Evet abi, Cities Skylines'ta en son nerede kalmıştık? En son şöyle ufak tatlı bir yer atmıştık böyle giriş olarak. Biraz bize nüfus getirsin diye ve bunlar çalışabilsin diye şuraya bir sanayi attık ama burası kalkacak. E, çünkü tarım D L C ile gelen şu tarım var ya, onu kullanmaya çalışacağız da bin iki yüz nüfusa ulaşınca tabii. O yüzden bekleyeceğiz biraz. Şurada çünkü devasa bir tarım alanımız vardı, hemen bakalım. Aynen burası abi. Şuna bakar mısın? Yani bu D L C'nin getirdiği nimetleri çok kullanamıyormuşuz bu haritada. Çünkü şey alanı, sanayi kuracak alan az olduğu için. Şurada biraz maden var. Burada tarım var genel olarak. Yani harbiden çok bir alan yok. İleride bir yerde belki petrol vardır ama neyse, yani burada başladık. Burada ilerleyelim ya. Zaten çok daha <laughs> becerebileceğimi zannetmiyorum şu şeyi de. Bakalım. Şimdi bir başla bakalım. on altı kişi geliyormuş bize. Buralara bir yollar mollar atmıştık. Paramız kırk sekiz K. Şu anda bir ihtiyaç yok. Bir sıkıntı da yok. Bundan dolayı biraz bekleyeceğim sadece. Ama nüfusun artması lazım. Çöpler birikiyor diyor. Nasıl çöpler birikiyor ya? Ha, en son çöp sorunu vardı da bizimkiler daha almaya yeni geliyorlar hocam. Biraz sabır. İki tane kamyon kullanılıyormuş şu anda. Şimdi tarımla ilgili sanayimizi buraya atacaksak eğer. Şuradaki şu bölgeyi almıştım ben. Bak bu ana yola yakın bir yer, tamam mı? Yani tam şu ortadan şöyle geçirsem bilemedim. Şuradan otoyolun devam edip şuraya bağlanması lazım bu arada. Buradan çıkıp da şuraya da bağlanması lazım. Ya burası tabii şehrin merkezi olmayacak. Şehrin merkezi büyük ihtimal şu taraflarda bir yerde olabilir de olsun yine de. Birazcık uzak yapacağım o yüzden otoyoldan. Daha sonra çünkü bu yolları belki değiştiririm, bir şeyler eklerim buraya. Onları da düşünmek gerekiyor şimdiden de hiç aklımda da bir şey yok. Yeni sanayiler gelmeden de bunları kaldıramıyorum. bin yüz kişi olmuşuz, gayet güzel, gayet temiz. Hatta insanlar hala da gelmek istiyorlar ama kusura bakmayın diyoruz yani onlara. Şurayı versem mi acaba ya? Bak burada yıkmayacağımı düşündüğüm böyle güzel bir ev var. İki arabalı. Arabalardan bir tanesi Lamborghini abi. Burası, burası artık Abdurrezzak'ın evi. Eğer ev mev istiyorsanız Abdurrezzak burayı beğenmezsen burayı değiştirebiliriz tabi. Mesela burada dükkanlar var abi. Dükkan isteyen olursa dükkan da verebiliriz. Şurası mesela. Burası fena işler ya. Tam köşe başı dükkanlar böyle benim çok hoşuma gider ya. Neyse nüfusumuz bin yüz kırk bir olmuş. bin yüz kırk bir. Şuraya da hemen şöyle bir iki tane ev atacağım. Koyar koymaz açılıyor ya. Öyle bir ihtiyaç var ki. Talep çok abi, talep şu anda. Bir sanayi atayım, buralara döşeyeceğiz, merak etmeyin. Birazcık şu tarafa doğru genişleyeceğiz. O yüzden şuradaki şu geniş yolumuzu da atalım. Şimdi elektriğiniz kesilmeyecek değil mi? Hı, güzel, şuradan bağlanıyor elektrik. Hatta buraya attığımıza göre buralara ev atayım. Ama bu evlerin yani bazılarının bir yere kalkması gerekecek abi. Çünkü park mark gelecek. Ama hadi mezarlığı falan şuraya bir yere atarım. Şuralara bir yere. Ama o parkları yani atmak için mesela bir tane evin, iki tane evin kalkması gerekebilir. Ama acımayacağım bu seride. Kaldıracağım, geçeceğim yani. Bunları taşıyabildiğimiz bir mod varmış ama eğer o oyunu kırmıyorsa onu da kurayım. Küçük kasaba olduk sonunda. Sanayi alanlarımız açıldı. Bak parklar, meydanlar açıldı abi. Hemen açıldı. Şimdi parklara gel bakayım. Örnek veriyorum. Bunlar şimdi park istiyorlar, tamam mı? Hadi bak şu devasa parka atsam ya da şunu. Buraları yine kurtarır.
İyi kurtarabilsin diye bak şuraya atıyorum bir tane. Bu belli ölçüde tutuyor da bir park daha lazım bunlara ya. Şuraların parkı yoktu çünkü. Hadi bak buraya da attım şöyle. Parkınız oldu değil mi? Paramız bu arada azalıyor bak, yetmiş iki K paramız var. Park Life D L C ile gelen şeyler açıldı mı şu anda? Hepsi açılmamış. Ya neden açılmadınız? Hmm, önce park alanı oluşturmamı istiyor, anladım. Bunu da alanlardan mı oluşturuyoruz ya? Var mı park alanı diye bir şey? Varmış lan park alanı. Sanayi olarak da sanayi alanı var diyor. Şuradan tarım alanı olarak işaretleyeceğim sanırım oraya. Aynen. Hocam şimdi burada bana tarım açıldı, tamam mı? Tarım açıldı da bunlar niye açılmıyor? Sanayi alanı oluşturmamı istiyormuş önce. Vallahi şurayı, şurayı şöyle bir tarım alanı olarak oluşturabilirim de. Ha, o bölgeyi silmekmiş. Şurası. Bak şurası şöyle. Hatta şöyle bir bakalım. Dur bakayım yavrum, senden göremiyoruz ya. Vallahi tam şurası mükemmel bir sanayi tarım alanı ya. Şöyle var ya şurası. Şimdilik burayı yapalım. Zaten neredeyse şehrimden büyük oldu ha. Burayı da şöyle tarım alanı olarak işaretliyorum. İşaretledim hocam. Şimdi bunun gelmesi gerekmiyor mu? Bir sanayi alanı oluştur dedim bana, oluşturdum. Sanayi alanı diyor. Ha, bununla mı işaretliyorum yoksa şöyle? Bak burada şu an iki tane alan olmuş olmasın? Şöyle bir sanayi alanım oldu. Burayı da böyle, yani bilmiyorum. Nasıl olduk? Sanayi alanı oluştuğuna göre şimdi bana ne diyor? Önce bunları atmam mı gerekiyormuş? İkinci seviye tarım, tarımcılık ana binası diyor bak. Üretim binaları, eşsiz fabrikalar, ticari bölgeler. Bunların depoları var. Depolar bayağı büyük oluyormuş. Küçük depo, ürün deposu diyor. Orta ölçekli depo, büyük depo. Da bunları göremiyorum şu anda çünkü nüfus istiyor ya. Her şey nüfus istiyor ya. Çit yapabiliyorum buraya da bu bir şey işime yarıyor mu ya? Çiftlik çiti. Neyse önce biz buraya bir yolumuzu getirelim. Tamam mı? Şimdi şurada çok da yani hani önemli değil. Daha sonra düzelteceğim için bu yol harbi önemli değil. O yüzden şöyle bir gelsin şuraya sadece. Amacımız şöyle bir bağlanan yolun olması. Bir de buraya. Bir de şuradaki adamın gelmesi lazım. Onu da şöyle yapayım da şuradan dönüp gelsin. Buradan oraya gidecek adam da şuradan şöyle dönerek gitsin. Şu anda çok önemli değil trafik. Olmaz diye düşünüyorum zaten. Burası ana yolumuz olacak. Şurayla hatta doğru şeyde olsun. Şöyle gidecek. Burası da böyle gidecek. Burası tam şuradan şöyle bölebilirim burayı ya. Şöyle. Biraz yokuşlu herhalde. Burada bir engebe alanı oluştu. Aynen. Tepelik oluştu ama yapacak bir şey yok. Aradaki yolları biraz daha şöyle ufak atabilirim. Büyük bir tarım bölgesi oluyor var ya. Tarım abi, bizim işimiz bu. Tarımcılık yapacağız. Tamam bak şimdi böyle olduğuna göre burası. Alan olarak düzgün alanda mı? Aynen. Tamam burada da düzgün alanda. Şurada da düzgün. Burayı şuraya bağlamak lazım tabi. İnsanlar işe gidip gelebilsin diye. Şuradan bağlan. Bak bu ev burada yanlış çıkmış ama bu ev burada. Fazlalık çıkmışsın, o zaman terk et orayı. Burayı da şimdilik şöyle bağlayalım. Bu şimdilikler büyük ihtimal değişmeyecek ve başımıza bela açacak. Ve sanayi bölgesi diyeceğim de ben. İlle şuradan mı seçmem gerekiyor ya? Bu çiti atmam gerekiyor mu? Yo. Şimdi bu evi bir yere atacağım ben, anladığım. Tarım bak, ormancılık var diyor. Tarım. Hmm. Bunu böyle şu tam ortaya atayım bari.
Dur bakayım yavrum, ne diyor bu? Tebrikler diyor. Küçük tahıl deposu, küçük hayvan merası falan bunlar açılmış. Tamam hocam, bunlar açıldıysa nerede onlar? İşletme olarak bunları mı açacağım yani ben? Buralardan tarım yapılacak yani. Küçük hayvan merası da açılmış. Buraya da tahıl deposu açılmış. Bak bu depoların ayrı bir yeri olacaktı. Şunun etrafını depoyla doldurabilirim. Oraya tarımla ilgili şeyler atmayayım. Tarımla ilgili şeyleri şuralara atayım, şöyle arkalara. Tamam mı? Mesela bak örnek veriyorum. Şundan şöyle çok kalabalık yapmasın da. Köşeye at abi bir tane. Yanına da bir tane bundan at. Hayvancılıkla ilgili şeyi de şuraya at. Şimdi ne oldu? Bunlar açılıyorlar. Yeterli ham madde yok diyor. Ham madde için bize depo mu gerekiyor? Ham madde toplamak için ekstraktör oluşturun diyor. Ekstraktör neymiş lan? Bak şuraya şöyle bir depo hemen şuraya atsam. Burada depolar var, diğer depolar. Mesela bu depoyu da şuraya attım diyelim. Bu ne diyor bak? Buna daha kaynak yok diyor. Bu ne diyor? Su yok diyor. Ham madde yok diyor. Abi şuralara bir su çekelim. Para, oha, paramız bitmiş ama ya. Nasıl çekeceğiz şimdi suyu? Buraya kadar gelmez ki bu. Şuraya çek suyu, bir de şuraya çek hızlıca. Elektriği de aynı şekilde oraya getirmemiz lazım. Şuradan elektriği şuna bağla. Buradan da şimdilik şuna bağla bakayım. Bu işi çözmemiz lazım. Ne oldu burada? Bir üretim başladı mı burada? Bitki serası var burada ve küçük meyve tarlası var. Burada ama ham madde yok. İnek, inek mi kullanalım? İnek kullanalım hocam. Buraya toplanan şeyleri mi depolayacağız? Buranın altı tane çalışanı varmış. Aynen. Kim bu? Çiftçi. Buraya geri döneceğim ben. Şimdi şurada birazcık köyümüzü büyütmemiz lazım. Bunun için de yol lazım. Bize para lazım. Para artıyor bir şekilde de. Ben birine borcumu ödemiştim hocam. yirmi binlik. Onu ben bir alayım. Büyük yollar çok para istiyor. Ama atmamız da gerekiyor. Şuralara yeni evler açabilirim. Buraya bir tane ilkokul gerekiyor olabilir ama ya. Okul durumu, şu durumlara bir kontrol edelim de. Sonra patlamayalım yani. Daha bunlara su çekmem lazım. Su için de para gerekecek bak. Şimdi bu güzel. Bu buraya bakıyor abi. Bu da bakıyor. Sen de bakıyorsun. Eğitim bir sıkıntı ya. Ve okul dolmamıştır büyük ihtimalle. Bak eğitim ne durumda şu anda? Kapasite üç yüz abi. Okula gitmeye uygun yüz on üç kişi var sadece. Yani şuradakiler de gider aslında da. Lisemiz yok tabii bizim de. Lise açıldı mı da? Vay lise de açılmış ya. yirmi dört bin istiyor ama. Liseyi de şuraya atacağım ya, şu büyük alana. Böyle büyük bir arazi bıraktım, iyi oluyor bazen. Şunlar ne durumda ya? Bunları saldık da abi. Bak buraya tamam traktörler mraktörler geliyor da şu hayvancılığa niye gelmedi bunlar ya? Ham madde yok diyor. Abi hayvanı ben nereden getireceğim de sana? Bak burası açıldıysa buraya ben şöyle iki tane daha şundan atabilirim şöyle. Armut abi. Burada armut yetiştirmeciliği yapıyoruz. Çiftlik kamyonları falan geliyor bak. Burası aşırı trafik yapacak bir yere de benzemiyor aslında. Paramız şu anda eksiye geçmiş ya. Param benim nasıl eksiye geçer lan? Ne gidiyor benim paramda? Yollara bir gider var. Sağlam bir gider. Çöpe gider var. Biz eğitim eğitim diyoruz da hocam eğitim eğitime para yok lan. Bayağı insan gerekiyor şu anda ya. Deli gibi bir insan ihtiyacı var. Vergi ihtiyacı var yani. Şuraları hep açalım da bir vergiler gelsin. <laughs> Vergiler gelsin yalnız direkt. İnsanlar değil yani. Bak sanayi alanımızda yeterli işçi yok diyor ya. İnsan lazım buralara. Hocam burada dört tane polis arabası var. Ne oldu? Mevzu mu vardı?
Bir yerler soyuyorlardı benim şehri. Son anda tuttuk yani. Burası mesela yüzde on altı dolmuş şu anda. Ha, kullanılan yük kamyonu yok mesela. yüzde on sekizi dolu diyor. Bunlar dolduğu zaman ne olacak ya? Eşsiz fabrikalar falan diyor abi. Mobilya fabrikası var. Fırın var. Çelik fabrikası falan var buralarda. Şu depodan attık ama bu depoya da bir şey gelmiyor ki. Bunlara ben biraz bakarım ya sonra. Nasıl düzeliyormuş falan diye. Bunlarda yeterli eğitimli çalışan yok diyor. Şuralarda su yok diyor. Para bitmeden hemen ben şuraya bir suylarınızı çekeyim şöyle. Sonra bize sıkıntı yaşattırmayın yani. Güzel, bu insanlar geldi. Şimdi nüfus artacak. Paramız artacak. Şuraya ben bir lise açacağım. Paramız olduğu zaman. Hatta büyüdüğümüzde yani iki bin iki yüz kişi olduğumuzda ne açılıyor? Ulaşım açılıyormuş. Başka da bir şey açılmıyor ya. Ha, şu yollar açılıyor bir de. Mezarlık açılıyor. Ha, postane, küçük depo falan açılıyormuş. Şu anda insan ihtiyacı bir dengelendi. Para olarak da artıya geçeceğiz gibi duruyor. Nüfus bayağı sağlam artıyor. Mahalle güzel de işte. Araları ben ağaçlandıracaktım. Boşluk falan bırakacaktım. Hiç boşluk kalmadı ya. Olur ama olur. Bu ilk mahallede böyle şeyler olur. Daha sonra bir kentsel dönüşüme gider buralar. Şu sanayi işini çözersem şurası kalkıyor zaten. Burada eğitimli çalışan yok diye ağlayanlar var. Bunlar level atladı herhalde. Level atlayınca eğitimli çalışan istediler bir anda. Param sonunda artıya geçti. Şu an bir mavilik ihtiyacı var. Bir dükkan aç diyorlar bana. Şuraya bir dükkan gider mi? Şuraya bir dükkan gider. Şuraya da gider şöyle iki dükkan. Daha üniversiteye falan yedi bin beş yüz nüfus istiyor. Kampüs için otuz altı bin istiyor abi. Kampüs için bayağı sağlam büyümemiz lazım. Burada bir şeyler var da yani bu haftalık bakım gideri var bir de bunun ya. Seçmem mi gerekiyor acaba buradan armut diye bir şeyi? He bak hiçbiri diyor. Hayvansal ürünler, plastik, cam, hayvansal ürünler dersem buraya. Abi bu tarım ürünleri yok mu? Metal, eşsiz fabrikalar, tarım ürünleri bak. Bunu seçtim mesela. Şimdi çalışmaya başlayacaksın sen. Aynen şu anda bir şey demiyorsun. Yanındaki yer dolmaya başlamış. yüz kırk dört ton doldurmuş burada. on bir kişi çalışıyor. Burada otuz yedi kişi çalışıyor abi. Güzel. İstihdam arttı orada. Buralarda on dört, on altı, yirmi çalışan güzel ya. Tertemiz. Şehrimize bir inelim mi ya? Şu insanlar yürüyor. Yani şehirde hiç gidecek bakacak bir yer yok ama. Baksana uçsuz bucaksız. Buralar hep tarlaydı diyeceğimiz yerler buralar. Normal insanların evleri falan var ya. Çocuklar mocuklar var. Ha, burası itfaiye binası. Şurada sağlık ocağı var. Burada böyle güzel dükkanlar var ama bunlarda şu an çalışan sıkıntıları var. Bak burada bir dükkanda inşaatı var abi. İnşaatı izleyelim. Evet. İşte şuradan kaptırıp tarlaya gidiliyor. Bak orada bir tane traktör gidiyor zaten. Burada da park var. Şöyle parka girip baksam mı? Yok. Oradan tarım alanına kadar gidilmezdi. Şurada inelim. Bak burada böyle güzel bahçeler mahçeler var. Aa, inek sesi duydum ben. İnek sesi duydum, hemen giderim oraya. Ha, bunları bir kamyon mu getirdi acaba buraya? İnekleri getirip bıraktı mı? Tertemiz abi, çalışıyor. Orada ineğin bir tanesi deve kuşu gibi oldu. Güzel güzel. O zaman hmm, ama bu şimdi farklı bir alan mı isteyecek? Yani bu depoya attım mesela ben ama tarım ürünleri dedim. Et demedim yani. Bak burada mahsul var diyor. Bayağı çalışan var. Şurası dolmak üzere. Bak buraya gelip böyle bırakıyorlar.
Full buraya böyle depo alanı olarak mı atacağım ya? Şuraları da atacağım yani o zaman. Neyse sıkıntı yok. Ya bu eleman isteyenler sizin için yapacağım bir şey yok hocam ya. Bak param benim daha yeni artmaya başladı. Borç çekebilecek olsam bir dakika düşünmem çekerim ama borç çekemiyorum. elli iki bin ödemem gerekiyor. Bize yani yeni evler lazım. Yeni yaşayacak insanlar lazım. Bak şuraya da hatta yeni insanlar atayım ama birazcık yolun ilerisinden başlatacağım abi insanları atmaya. Belki daha sonra buraya bir şey atmam gerekirse falan diye şu arayı boş bırakacağım. Bunlar hep gider yani. Şimdi bu adamlar su falan istemeyecekler mi? İsteyecekler tabii. Yeterli para yok, yeterli para yok. Oo, bu yollar bizden iyi para götürüyor da yapacak bir şey yok. Ferah bir yer olması lazım abi buranın. Sıkışık değil. Zamanı da bazen üç x almayı unutuyorum böyle. Şimdi şuraya şöyle su çekeceğim ben. Para bir gelsin. Ucu ucuna yaşayan bir mahalle ya. Buranın su ihtiyacı geldiğine göre. Aa bak burayı da böyle büyük şunun gibi şey atmış oldum ya. Şuraya evler açılabilir. Buraya bir evler açılsın. Bunların dükkan ihtiyacı olacak şimdi. Burayı boş bırakacağız dedik. Burayı da dolduracağım şimdi ya. Tutamıyorum kendimi bak. Dol lan. Dol. Daha sonra uğraşırız. Buralar dükkan olsun. Şuralara atmasaydım iyiydi. Param bir anda tırmanmaya başladı. Güzel oldu. Tamam mı? Şu anda para artıyor. Benim lise yapmak için paraya ihtiyacım var. Ben onun için bekliyorum ya. Bu evler gelince daha çok vergiler mergiler artacak inşallah. Bu nasıl bir yer ya? Biri beni çimdiklesin rüyada mıyım diyor. Ha, evet kardeşim. Rüya gibi yerleşke. Şuraya bak. Mükemmel. Buralar işliyor. Buralar işliyor da sen doldun mu mesela? Bu dolduğu zaman ne oluyor abi? Bu dolduğu zaman benim bunu böyle fabrikamsı bir şeye götürmem lazım ki bir şeyler yapsınlar yani. Ama öyle bir şey yok. Mesela bu niye açılmıyor? Orta ölçekli ekim alanı. üç seviye tarım alanına sahip ol diyor. O nereden artıyor ya tarım alanı? Bak bu da mesela iki seviye tarım alanına sahip ol diyor. Hocam ben bunu nasıl arttırıyorum nasıl? Ha, bu tarım alanının bir seviyesi mi var şu anda? Sanayi alanları diyor bak. Latif korucu. Mahsul geliyor diyor. Politikalar varmış. Gelişmiş lojistik diyor. Ha dur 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 dur. İthalat yok diyor. Kendi üretimi on dokuz ton kazanılmış. Ha seviyem şu anda iki olmaya yakınmış abi. Aynen. Seviyem iki oluyor yavaş yavaş. Güzel. Toplam karım eksi seksen sekiz. Olur olur daha yeni başladık. Daha bir dükkan açtıysan biraz cepten yemeği göze alacaksın. Param benim yirmi bin olmuş. Lise açabiliyor muyum artık? Hala açamıyorum liseyi. yirmi dört bin istiyor. Para şu anda sağlam beş K geliyor abi. yirmi dört olduğu anda liseye atacağım ya. Eğitimlensin biraz insanlar. Buraya bir lise abi. Yeri de güzel. Hatta bak liseyi buraya atıyorum. Tamam mı? Etrafına böyle ağaç maaç bir şeyler atacağım ya. Her yer bina, her yer bina, sıkışık sıkışık öyle olsun istemiyordum ben işte. Biraz böyle görsel bir şeyler olsun istiyordum. Bunlar da paralı ya, inanılmaz ya. Bak abi hiçbir şey yapmadım. Sadece etrafına ağaç attım diye ne kadar güzel gözüküyor. Şuralara bank falan da bıraksam güzel olur. Gençler şöyle okuldan çıkıp da oturmak isterseler gelsinler buralara otursunlar ya. Çöp kutusu da bırakalım ama. Çöplerinizi yere atmayın. Benim canımı sıkmayın ha. Tertemiz alan. Tertemiz bak. Hiçbir şey atmadım halde. Güzel gözüktü. Bunların hepsi açık olsaydı olurdu ya. Açık yapmayınca bir şeyler yapman gerekiyor ki öbürü gelsin falan gibi bir şey var. Bak bu adam buraya dükkanını attı. Tamam mı? Daha sonra yanına lise geldi bak. Değerlendi burası. Şimdi artık lisede okuyanlar da var. Hala bir insan ihtiyacı var diyor bana. Millet gelmek istiyor ya. Buraları dolduracağım da buraları da tamamen doldurasım yok. Buralara park mark atmayacağız mı?
Buralara gidiyor mu şeyler, sağlık mağlık? Bak gitmiyor, görüyor musun? Yani gidiyor da yok değil. Şimdi şuralara genişlese, şuraya genişlese gidemeyecek. O yüzden bunu atabilirim şuraya ya. Şöyle bak şuraya atayım bir tane sağlık yeri daha. Bu çok para götürüyor. Çünkü gider de artıyor. İtfaiye, polis falan da buralara bakmayacak şimdi. Sıkıntı olacak. Aslında bakarlar yani, bu gri olduğuna bakma. Buraya kadar gelirler de. Neyse para gelsin, diğerlerine de bakarız. Şimdi şuralara da bir iki ağaç atalım. Çok da büyük olmasın ya. Nüfusum bin dokuz yüz elli üç olmuş. Param artıyor. Para bazen böyle on bin on bin geliyor. Şey beş bin falan geliyordu. Sonra bir anda bin dokuz yüzlere düşmüş tekrar ya. He şimdi şuraya bakalım bak. Burada ne diyor? Ham madde yok diyor. Allah Allah. Üretim için ham madde gerekli. Bu yüzden kamyonların binaya erişebildiğinden emin ol. Depolayan yakın bir depo binası olması gerekiyor diyor. Gördün mü bak buraya bak, burası yüzde on sekiz dolmuş. Burası yüzde doksan altı dolmuş. Ben peki ikinci seviyeye geçtim mi? Ben ikinci seviyeye daha geçmemişim. Bir depo daha istiyor burası ya, anladığım o benim. Bak bir depo daha istiyorsan sen hocam. Şöyle bak senin tarafında bir depo atayım mı? Şöyle şuraya bakan hemen karşısına. Ama bu depolar belki büyük yol istiyordur. Önünde birikim birikim olacak. O yüzden bak bu depoyu da şuraya atıyorum. Bunu da ne olarak bak hayvansal ürünler diye seçiyorum, tamam mı? Şimdi sen buradan çıkardıklarını artık buraya götürebileceksin gibi geliyor bana. Şundan da daha fazla lazım da. Bu çok ufak bir alana bakıyor. O yüzden var ya şuraya bir yol geçirip bu ortaya full bunlardan bir sürü atabilirim ya. Neyse burası şöyle bir işleye dursun bakalım. Bizi uğraştıracak bu D L C de. Ama zevkli olur. Buradaki durumlar ne? Buradaki dükkanlar açılmış. Sağlık ocağımız açıldı. Para getirisi tekrar bir düzeldi. Ev, ev var ev. Ev atalım diyorlar. Atın şuraya da ev o zaman. Şurada sağlık ocağı var, tamam mı? Buralara evle şöyle donatacağım. Arkaya park atacağım. Park Life D L C'sine belki sonraki bölüm bakarım. Bu bölüm bakasım yok. Şu ufak olan buraya yeter. Hatta çocuklar oynasın diye bir de şundan mı atsam ya? Oğlum bu niye bu kadar büyük bir alana bakıyor lan? Şimdilik şurada dursun bu da. Siz peki eğitim durumunuz ne hocam? <laughs> Siz eğitim durumunuz yok değil mi ya? Bir ilkokul şart şart biliyorum. Şöyle bir ilkokul gelsin o zaman buraya ya. Tam köşede muazzam. Boş araziye de güzel bir dükkan gider. Sağlık ocağı arkasında mesela bir eczane olur. Nüfusumuz iki bin iki yüze gele, geldi gelecek. Paramız da artmaya başladı, on bir K oldu. Hatta borçlar ne durumda? Haftalık bak borç maliyeti aslında sağlam borç maliyeti var. Şunu mesela ödeyip kurtulayım ya ben bundan. Haftalık giderden düşer. O para zaten bana gelecek her türlü. Bak bu şehrin girişi mesela şu anda sıkıntılı aslında. Daha büyük bir giriş olması lazım ve buradan gelen yolun böyle bükülüp geldiği için biraz zorlanacağız tabii de. Bu yolun var ya şuraya şöyle yarıp geçmesi lazımdı. Biz oraya böyle bir şey attık. O yüzden şu sanayiyi kaldırdıktan sonra bu yolun şöyle bir şekilde karşıya geçmesini sağlayacağım. Bu sanayi tabii kalkana kadar neler olur hiç bilmiyorum ya. Burada elektrik yok diyenler var. Nasıl elektrik yok ya? Ha geldi. Bu mahsul diyor. Bu dolu şimdi hocam. Bu doldu ya mesela. Bunu ben bir şeyler yapmam lazım. İşlemek için filan bir şeyler gelmesi lazım bana. Ben buraya bak buraya iki üç tane daha şöyle tarla atıyorum. Bunlara ama elma ektireceğim bunlara. Armut değil hocam. Burada portakal ekiyoruz. Ağaçlar değişti ha. Şöyle portakal ekilsin buraya. Yani benden istediği bir şey vardı da atmadım, ondan mı level almadım? Çöp alanı diyor da bu çöp alanı bizim normal çöp alanı değil mi?
Aynen. Çöpten yana bir sıkıntımız yok. Tarımla ilgili bana atabilirsin dediği ben her şeyi atmışım. Çit atmadım da çite de ne gerek var ya? Bu çite ne gerek var ya? Ne oluyor ben bu çiti atınca? Attım mesela buraya. Ne oldu buna? İnekler çok mu ölüyor abi? üç yüz yirmi ton olmuş diyor. Tamam. Sonraki seviye için ha, çalışan sayısıyla ilgiliymiş seviye abi. Sonraki seviyeye kadar çalışanlar şu anda yüz kırk üç yüz kırk iki çalışanım var benim. yüz elli kişi olması lazım mı? Öyle mi lazım? Ya buraya bir tane daha depo lazım da ufak depo atıyoruz. Onun için de ayrı bir yer yapsam daha güzel olur ya. Örnek veriyorum bak şu yolu tam şuradan geçirsem de etrafını full depo mu doldursam? Hani bak şöyle bak bu kaç ne kadarlık alan istiyor bu? dört kare istiyor abi. Şuradaki dört kareyi bu istese. Bak mesela ben bu yolu buraya atsam tamam mı? Ondan sonra şuralara şöyle depo bıraksam. Çok ama sık olmasın. üç tane. Bunlara da tabii ki tarımsal ürünler diyeceğim. Demeyeceğim bir şey. <laughs> Kendileri atacak çünkü. <laughs> Su istiyor sadece. Suyunu getirelim hocam. Şimdi buralara çalışanlar gelmeyecek mi? Buralara çalışan gelmesi lazım. Elektrik yok şu anda ama. Var var, elektriğin var senin. Genel olarak bir elektrik yok diyorlar. Vardır vardır. Şuraya, şuraya şöyle atsam. Şundan bir tane atayım ya. Geldim elektrik, güzel. Burada dört beş çalışan birileri gelmiş. Toplam karım artmış ha bak. üç yüz elli altı kâra geçmiş. Çalışan, çalışan sayım düştü ama biraz ya. Birbirine yakın olan kavşaklar diyor ya, doğru. Şuradaki kırmızı ışıkları bir kaldırayım ben. Düzenleyeceğiz hocam buraları, düzenleyeceğiz. Kırmızı ışıklar şu anda gereksiz, tamamen kaldır. Burada şu girişte ışık olsun. Şu ortalarda olmasın mesela. Şu anda trafiklik bir sorun yok. Şu an benim biraz daha ev atmam lazım ki şu nüfus bir iki bin iki yüze gelsin ya. Onun için de şuraya ev atmamız lazım. Kasaba oldum sonunda. Güzel oldu abi kasaba olduğumuz. Otobüsler açıldı da şu anda. Hmm, bu neymiş? Turlar diyor abi. Sıcak hava balonu turu varmış. Gezi otobüsü istasyonu varmış. Gezi otobüsüyle bir yerlere mi gezeceğim? Yürüyüş turu. Vay, Park Life var ya, enteresan bir D L C ya. Güzel şeyler getiriyor gibi duruyor ama. Hmm, bak burası dolu ama bazen birileri gelip bunları alıp götürüyor abi. Ha, alıp götürdüklerinde ben satış yapmış oluyorum ya. Yani aslında buraları da aşırı... Abi ne hızlı doldu lan buralar. Bunlar dolunca gelip bunları satın alıp gidiyorlar yani, anladığım o. Bak şu an takip ediyorum. Çünkü burası doluydu, azaldı buranın doluluğu. Güzel ya, ikinci seviye sonunda ulaştım. Latif korusuymuş buranın adı. Tebrikler diyor. İki seviyeye ulaşıldı. Alan bonusları vermiş bana. Un değirmeni fırın açılmış abi, güzel. Sığır kulübesi ve çiftçilik işleri barakası açılmış. Küçük ahır açılmış bir de. Şimdi hocam bunlara bir bakalım. Bana açtığı şey şu. Şunu açtı, tamam mı? Burada insanlar e, gelip burada kalacaklar mı yani? Şunun arkasına ben atayım bundan bir tane şöyle. İşçilerin verimliliğini arttırıyormuş. Güzel. Ama bu böyle bir yani burası şey oldu ya. Tepelik mepelik bir yer oldu ya. Peyzaj falan yapamıyor muyuz buraya? Şu canımı sıktı benim bu ha. Önceden yapacak nam diyor. Yokuş olunca böyle bir çok kötü gözüktü ya. Adamın çünkü binanın yarısı yok ulan. Varmış varmış, güzel. <laughs> Sıkıntı yok, varsa iyi.
Onu attık, tamam mı? Daha büyük tarım alanları açmadı bana. Ama un değirmeni açtı. Un değirmeni önemli. Un değirmeni de bunun arkasına mı kursam, şu iyice arkaya mı kursam? Bu tarım alanlarını da birazcık... Aslında var ya, tarım, buranın tarım alanı olması gerekiyor mu ya? Çünkü ben bunu attığım anda burada tarım yapıyorlar zaten. Un değirmenini şuraya kurayım abi. Sen etrafını pisletiyor musun ya? Kirlilik yapıyormuş. Sığır kulübesi. Sığır kulübesinin de bunun arkasında şurada bir yerde olması lazım. Sığır kulübesini de buraya atayım şöyle. Biraz uzaklaşsınlar. Küçük ahır geldi bir daha abi. Küçük ahırı da bunun yanına koysam şöyle bir tane. Koy bakalım. Fırın gelmiş abi. Fırını atamıyorum ben. yirmi binmiş. Sabahın erken saatlerinde taze pişmiş bir çöreğin. Abi ne oluyor burada? Bir anda buraya bir yoğunluk oldu bak. Buraya da mahsul bırakıyorlar. Buraya da bırakıyorlar. Bunlar elektrik istiyor tabi. Ve su istiyor. Un değirmeni abi. Sen un yapıyorsun ha. Güzel ya. Bu da sığır kulübesi. Buraya da şuradaki sığırları mı bırakıyorlar? Buraya o zaman bir tane daha bundan yapabilirim ben. Şundan. Fırını ama mesela bak fırın diyor ya, bu fırın aslında bir şehir içinde bir yerde olması gerekmiyor mu ya? Yani mesela ben fırını alıp da şuraya bir yere atmam gerekmeyecek mi? Millet ta yani poğaça almak için buraya gelmesin boşu boşuna. Param yirmi bin olsun da ben onu da atayım be. Deli gibi bir insan ihtiyacı daha oluşuyor ya. Ulan bu kadar insana kötü kentleşme yaptırtıyor bana bu kadar insan. Şuraları ne yapalım, evle mi dolduracağız ya? Şu kısımlara da at bari ev. Şuraya da at. Posta hizmeti diyor abi. Hmm. Postane, mektup ve paketlerin kabulü ve teslimatı gibi posta ile ilgili hizmetleri sunuyormuş. Postane, aa insanların postaneye ihtiyacı var artık ha. Güzel güzel. Bu postaneyi işte şuraya atabilirim ya. Tam ortadan dağıt abi her yere. İnsanlar deli gibi mutlu oldu. Bu ne diyor? Sıralanmış posta. Aa, kullanılan posta aracı. Sen posta aracı mısın? Posta minibüs. Sen düz minibüse benziyorsun ya. Yok mu şöyle bir kargocu kamyonu gibi bir şey? Postaları dağıtmaya götürüyor. Bunlar trafik yapıyor bize ha. Hocam gördüm, fırın var. Postaları dağıtılıyor bu arada. Fırın var da yirmi binde para istiyor bak. Az sabırla ben fırına atacağım lan. iki bin üç yüz kırk bir anam anam yangın var orada. Yangın yanıyoruz. Yanıyoruz itfaiye. İtfaiye. Geliyor oradan ama yavaş geliyor bak. Balık kroket fabrikası yanıyor ulan. Tuttuk tuttuk. Buradaki durumlar ne? Burada ne kadar şu an kar etmişim? Bu yeni gelen binalar sayesinde biraz karım artmıştır diye düşünüyorum ben. altı yüz kırk dört zarardayım şu anda. <laughs> Un var bak. Hayvansal ürün var. Tamam mı? Normal ham madde sattığımda ben daha çok mu kazanıyorum şu anda? Oo, kâra deli geçtim şu anda. Çünkü un sattım biraz. Hayvansal ürün sattım. Güzel oldu. Orada sanayi alanının da politikası var bu arada. Mesela bu ne getiriyormuş? Ekstraktör ve üretim binalarında depolama kapasitesini arttırıyormuş ama bakım maliyeti artıyormuş. Yani paran varsa bunu yap diyor. Daha iyi olur diyor yani. İşçilerin sağlığını arttırıyormuş. Maliyet düşüyormuş da sağlığını da arttırırız belki. Bir an aklıma Frostpunk geldi ya. Yani bu da e, üretimi arttırıyor sanırım. Ama bu da bina masraflarını mı arttırıyor? Ha. Bakalım onları da yaparım.
Hatta şu depo kapasitesini arttırsam olabilir bile diyeceğim de şu anda bir depo ile ilgili bir sıkıntım var mı da benim? Yok. Bunlar doldukça mı satılıyor ya? Doldukça toplu satıyoruz geçiyoruz herhalde. otuz beş binim olmuş abi. Güzel güzel. Ben şu fırını atacağım şimdi de. Fırının yani nerede olması gerekiyor? Ben onu anlamadım. Kent dışına ihraç edebilir. Lüks ürünler üretmek için eşsiz fabrikalar kurun. Bu ürünler ticari bölgelere kar için satılabilir veya kent dışına ihraç edebilir. Bunu şimdi buraya kursam olmayacağı belli abi. Çünkü bunun bir gürültü kirliliği ve normal kirliliği varmış da hocam ben bunu da şunun yanına atayım bak. Bir bakayım da böyle fırın olur mu lan? Ha bu şey ya. Bu paketlenmiş ekmek yapıyor herhalde. Ham madde istiyor. Paralı yol. Dur lan dur. Sakin ol. Ham maddeler geliyor hocam. Güzel. Un zaten yanında un var lan. Şuradan alıp buraya veriyoruz yani. Şu anda iyi gidiyoruz ya. Şu an fena değil. Ah ah. Mezarlık mı geldi oyuna? Mezarlık gelmiş. Biz bunu düşündük. Biz bunu düşündük abi. Mezarlığı şuraya atacağız. Şöyle bir mezarlığı atayım da bir mezarlık toplasın bir insanlara. Güzel güzel. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Yani şehri var ya büyütmek çok istemiyorum. Çünkü ileride sıkıntı çıkaracak şekilde gidiyor. Önceden planlama gibi bir zeka yok. <laughs> O yüzden o sıkıntı zaten çıkacak. Ama şurada takıldığımız iyi oldu ya. Burası böyle bir düşündürücü zevkli geçiyor. Sadece tarım bir de böyle. Bunun ormancılığı, madenciliği, petrolü falan bir sürü şey var da. Bilmiyorum, diğer bölüm belki şuraya mesela sahil kenarına şu tarafa bir yere park atabiliriz abi. Şu Park Life D L C'sinden gelen parkı. Biraz da şehri büyütmek lazım da. Bu yolun şuradan bir yerden gelip şu karşıya geçiyor olması lazım ya. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şuraya bağlanması lazım yani. Ve aslında şu içimizden geçip şuraya da bağlanıyor olsaydı çok tatlı olacaktı da ben buraya bir tane şehir attım. Onun yerine şuradan da büküp şöyle aşağıya götürebilirim bu yolu. Anladın mı? Bak buradan aşağıya gider. Buradan yukarı gider. Şuradan da şuraya bağlanabilir. Buradan da buraya bağlanabilir. Her yolun bağlanması lazım birbirine. İleride yoksa bizi patlatabilir. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Tavsiyeler varsa tavsiyeleri açığım. Diğer bölümde görüşürüz.